Ted Kaczynski, hükümetlerin ve şirketlerin insanlığı bir sürü gibi kontrol etmek için yapay zeka algoritmalarını kullanacağı konusunda insanları uyarmaya çalıştı. Üstelik bu sistemler, insan ırkının gelecekte hayatta kalıp kalmaması gerektiğinden bile emin olmayan kişiler tarafından inşa ediliyordu. Ancak bugün artık bize nasıl düşünmemiz gerektiği doğrudan söylenmiyor. Bunun yerine düşünme sürecimizi, kültürümüzü programlayan teknokrat elitlere devrediyoruz. Günümüzde gerçekliğimiz dikkat dağıtıcı unsurlar ve çarpıtmalarla o kadar katmanlı hale gelmiş durumda ki mutluluk ve haz arayışına giriyor fakat sonunda yalnızca hayal kırıklığı buluyoruz. Herkesin bastırılmış, yalnız, izole edilmiş olduğu ve anlaşılması imkansız bir makinenin içinde önemsiz birer dişli olarak varlık gösterdiği bir dünya. 30 yıl önce Ted Kaczynski'nin önümüzdeki 40 yıl içinde karşımıza çıkacağını öngördüğü gelecek vizyonu tam olarak buydu. Ve bugün onun tahmin ettiği gibi tüm bunlara bizzat tanıklık ediyoruz. Bu videoda Ted'in yaptığı tüm önemli uyarıları ve modern topluma dair öngörülerinin şu anda nasıl gerçeğe dönüştüğünü ele alacağız. Ted Kaczynski'nin IQ'su 167 idi. 16 yaşında Harvard'a kabul edildi. 20'li yaşlarının ortalarında UC Berkeley'de profesör oldu ve ardından ortadan kaybolarak vahşi doğaya çekildi. Neredeyse 20 yıl boyunca 10 metrekarelik bir kulübede insanlardan bağımsız bir şekilde yaşadı. Teknolojinin insanlığı yok ettiğini, özgürlüğümüzü elimizden aldığını ve insanları köleleştirdiğini düşünüyordu. Ve dünyanın onu dinlemesini sağlamak için şiddete başvurdu. 17 yıl boyunca Amerika'nın dört bir yanındaki yabancılara el yapımı bombalar içeren 16 paket gönderdi. Bu saldırılar 3 kişinin ölümüne ve onlarca kişinin yaralanmasına yol açtı. Amerika'nın en prestijli üniversitelerinden birinde lisans öğrencisiyken Kaczynski, rahatsız edici ve hatta istismara varan bir dizi psikolojik deneyin parçası oldu. Ve belki de Harvard'da maruz kaldığı o deneyler onun ileride kim olacağını şekillendirdi. Harvard'a gitmeden önce diğer zeki ama utangaç ergenlerden pek farklı görünmüyordu. Üniversiteye girişinde zorunlu tıbbi değerlendirmeye tabi tutulduğunda bir doktor onu çekici, yaşıtlarına göre olgun, sakin, son derece dengeli, iyi uyum sağlamış ve kendinden emin olarak tanımladı. İkinci nesil Polonya asıllı Amerikalı ebeveynleri akademik konularda onu çok zorladılar. Çocukken ona Amerikan Bilim Dergisi'ni okurlardı. Sınıf arkadaşlarına göre klasik derslerden ziyade daha felsefik dersleri tercih ediyordu. Annesi Wanda onun asosyal olduğunu düşünüyordu. O ise sadece utangaç olduğuna inanıyordu. Kaczynski 1958 yılında 16 yaşında Harvard'a geldi ve matematik bölümünü seçti. 2 yaş büyük olan yaşıtlarıyla iletişim kurmakta zorlandı. Harvard'ın atmosferi de işine yaramıyordu. Daha sonra yazdığına göre Harvard'da oldukça fazla bir kibir havası vardı.
Arkadaş edinme konusundaki ilk girişimlerim soğuk bir karşılıkla karşılanınca vazgeçip yalnız bir hayat yaşamaya başladım. İşte bu yıllarda Kaczynski'nin düşüncelerinde bir değişim başladı. Harvard'ın genel eğitim müfredatı öğrencilere modern yaşamın derin felsefe eleştirilerini sunuyordu. Önemli isimlerden biri tarihçi Lewis Mumford'tu. Mumford, modern teknolojinin başarılarının temel teması güç ele geçirme ve sömürme olan bir kültürün parçası olduğunu uyarıyordu. Kaczynski ve sınıf arkadaşları ayrıca Tanrı'nın varlığını reddeden, ahlakı sorgulayan ve medeniyetin temellerini irdeleyen düşünürleri okuyorlardı. Eğer entelektüel ortam karamsarlığın tohumlarını atmışsa asıl kırılmayı belki de deneyler sağlamıştı. 1959'dan 1967'ye kadar Ted Kaczynski, Harvard psikoloğu Henry Murray'in yürüttüğü ve şimdi ünlü olan bir çalışmaya katıldı. Resmi olarak Murray, insanların strese nasıl tepki verdiklerini inceliyordu. Resmi olmayan amacı ise bir kişinin temel inançları kasıtlı olarak yıkıldığında ne olacağını görmekti. Kaczynski 70 gönüllü arasından seçilen 22 lisans öğrencisinden biriydi. Murray daha sonra en savunmasız olan, açıkça yabancılaşmış, kimlik eksikliği yaşayan ve karamsar öğrencileri seçtiğini söyledi. Katılımcılardan kişisel bir açıklama, yani bir yaşam felsefesi yazmaları istendi. Bu felsefeyi başka bir öğrenciyle tartışacakları söylendi. Ancak karşılarındaki kişi bir öğrenci değildi. Görevi onların inançlarına saldırarak ve alay ederek egolarını zedelemek olan eğitimli bir avukattı. Tek yönlü bir aynanın arkasından yüz ifadeleri ve beden dilleri izleniyor, elektrotlarla kalp atışları ve solunumları ölçülüyordu. Bir katılımcı şöyle hatırlıyordu: "Gerçekten sert bir şekilde darbe almaya başlamıştım. Gittikçe daha da kızıyor, kalbim hızlanıyor ve aşırı terliyordum. Bu pek hoş bir deneyim değildi." Lawful kod adıyla anılan Kaczynski 3 yıl boyunca neredeyse 200 saatlik testlere katıldı. Ancak onun bu testlere nasıl tepki verdiğini bilmiyoruz. Kayıtlar hala kapalı. Bugüne kadar Harvard, Kaczynski'nin psikolojik değerlendirmelerini yayınlamayı reddetti. Peki bu deneyim, bu ihanet onun otoriteye olan güvensizliğini derinleştirdi mi? Paranoyasını arttırdı mı? Onu daha da mı izole etti? Harvard'dan sonra Kaczynski matematiksel zekasının daha da geliştiğini düşündü. Michigan Üniversitesi'nde lisansüstü eğitimini yaptı. Bir öğretim görevlisi sınıfa hiç kimsenin çözmeyi başaramadığı bir sınır fonksiyonları problemi verdiğinde Kaczynski bunu haftalar içinde çözdü. Ama zekası yükselirken topluma karşı duyduğu kin de derinleşiyordu. Adaleti, intikamı arzuluyordu. Bu duygular sonunda 35 bin kelimelik 56 sayfalık bir manifestoya dönüştü. Manifesto çarpıcı bir cümleyle başlıyordu: "Sanayi devrimi ve onun sonuçları insanlık için bir felaket olmuştur." Kaczynski sanayileşmenin insanları kalabalık ve yapay ortamlara, özellikle büyük şehirlere zorladığını ve onlardan özgürlüklerini çaldığını savunuyordu. Modern teknolojinin hükümetlere ve şirketlere vatandaşları kontrol etme konusunda benzeri görülmemiş bir güç verdiği konusunda uyarıyordu.
Teknolojinin sonunda insan davranışı üzerinde neredeyse tam bir kontrol elde etmesi muhtemeldir diyordu. Tıp camiasını da eleştirdi. Antidepresanların insanları hasta bir dünyaya karşı uyuşturduğuna inanıyordu. Medya kuruluşlarını da yanlış bilgi yaymak ve uyumu zorlamakla suçladı. Kitle medyası çoğunlukla sisteme entegre büyük kuruluşların kontrolü altındadır dedi. Ona göre medya, Harvard'da maruz kaldığı deneyler gibi sadece başka bir psikolojik manipülasyon biçimiydi. Kaczynski, özgürlüğün yalnızca küçük, merkeziyetsiz topluluklarda var olabileceğine inanıyordu. Medeniyeti kurtarabilecek tek şeyin dışarıdan gelecek bir devrim olduğunu düşünüyordu. Bu devrimi başlatmak için öldürmeye bile hazırdı. Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'de matematikte yardımcı doçent olduktan 2 yıl sonra 1969'da aniden işi bıraktı. Montana'nın vahşi doğasına kayboldu. Lincoln kasabasının yaklaşık 80 mil güneybatısında uzak bir ormanlık alana yerleşti. Kardeşi David'in yardımıyla odun sobasıyla ısıtılan 10'a 12 fitlik küçük bir kulübe inşa etti. İşte bu kulübenin içinde bombalarını yaptı. Bunu bir bilim insanı titizliğiyle ele alıyordu. Her bir düzeneğin tasarımını ve yapım sürecini bazen şifreli notlar halinde ayrıntılı biçimde kayda geçiriyordu. Kolayca izlenmemek için mağazadan alınmış parçalar yerine hurdalıklardan topladığı metal parçaları kullanıyordu. Parmak izi kalmaması için her bir parçayı soya fasulyesi yağı ve tuzlu suda bekletiyordu. Bombaları yerleştirirken kılık değiştiriyor, kafa karışıklığı yaratmak için çift tabanlı ayakkabılar bile giyiyordu. Bombalarını çoğunlukla ahşap kutuların içine gizliyordu. 17 yıl boyunca Amerika'nın dört bir yanına 16 bomba teslim etti ya da posta yoluyla gönderdi. Üniversite öğrencilerini, profesörleri ve havayolu çalışanlarını hedef aldı. Bu yüzden ona Unabomber yani University and Airline Bomber lakabı verildi. İlk saldırı 25 Mayıs 1978'de gerçekleşti. Illinois Üniversitesi Chicago kampüsünde yoldan geçen bir kişi bir paket buldu. Geri dönüş adresi Northwestern Üniversitesi'nde mühendislik profesörü olan Berkeley Chris Jr.'a aitti. Paketi kendisine geri verdiler ancak profesör paketi tanımadı. İçinde kaçak uyuşturucu olabileceğinden şüphelenerek kampüs güvenliğini bilgilendirdi. Kampüs polis memuru Terry Marker paketi açtığında bomba patladı. Marker hafif yaralarla kurtuldu. Kaczynski daha sonra şöyle yazdı: "Umarım bir öğrenci, tercihen fen ve teknoloji alanında biri paketi alır veya iyi bir vatandaş olarak postaneye götürür ya da paketi kendisi açar ve ellerini patlatır ya da ölür." Ertesi yıl Northwestern Üniversitesi'nde lisansüstü öğrencisi olan John Harris, ofisinin dışında bırakılmış bir puro kutusunu açtı. Bomba Harris'in ellerinde patladı ve hafif kesiklere ve yanıklara neden oldu. Kaczynski iç çekerek şöyle yazdı: "En azından onu hastaneye yatırdım. Bu da hiçbir şeyden iyidir. Neyse, yaşayarak öğreniyoruz." Kasım ayında ise Chicago'dan Washington DC'ye giden American Airlines 444 sefer sayılı uçağa paket kılığına sokulmuş bir bomba yerleştirdi. Bomba planlandığı gibi patlamadı ancak uçağı dumanla doldurdu. Uçak Dulles Havalimanı'na acil iniş yapmak zorunda kaldı.
Sonraki hedefi United Airlines'ın başkanı Percy Wood oldu. 10 Haziran 1980'de Wood doğum gününde bir paket aldı. Paketin içinde bir kitap vardı ama kitabın içi oyulmuştu. Açtığında bomba patladı. Yüzünde ve üst bacağında ciddi yaralanmalar oluştu. FBI özel ajanı Chris Roney paketlerde bir desen fark etti. Bombaların sıradan ev malzemelerinden büyük bir özenle, neredeyse sevgiyle yapıldığını fark etti. İşte o an federal yetkililer tüm saldırıların arkasında aynı kişinin olduğunu anladı. Zamanla Kaczynski'nin bombaları daha da karmaşık hale geldi. 15 Mayıs 1985'te 26 yaşındaki Amerikan Hava Kuvvetleri Kaptanı ve bilgisayar mühendisliği lisansüstü öğrencisi John Hauser, UC Berkeley'de bilgisayar bilimleri binasında çalışıyordu. Birinin düşürdüğü defteri sahibini bulmak umuduyla aldı. İçine gizlenmiş bomba patladı. Birkaç parmağı koptu ve kolunda derin bir yara oluştu. Bu yaralanma bir gün astronot olma hayalini sona erdirdi. Kaczynski günlüğünde itiraf etti. İtiraf etmeliyim ki bu adamın kolunu sakat bırakmış olmaktan dolayı kendimi kötü hissediyorum. Bu durum beni oldukça rahatsız ediyor. Bu utanç verici çünkü hislerimin kısmen acımadan kaynaklandığını ama büyük ölçüde aldığımız eğitim, propaganda ve beyin yıkamadan kaynaklandığını düşünüyorum. Bizi belirli şeyleri yapma fikrinden korkacak şekilde şartlandırıyorlar. Ama yaptıklarımdan pişman olduğum izlenimini edinmeyin. Her şeyi tekrar yapardım. Aylar sonra ilk cinayetini işledi. 11 Aralık 1985'te Sacramento'daki bir bilgisayar kiralama dükkanının sahibi olan Hugh Scrutton, dükkanın arka kapısından çıkarken çıkışı yanında bir tahta parçası gibi görünen bir şey fark etti. Yerde bulduğu cismi eline aldığında içindeki bomba patladı. Patlama göğsünün içinden geçti. Scrutton 30 dakika içinde hayatını kaybetti. Kaczynski soğukkanlı bir tatmin hissi duydu. Şöyle yazdı: "Mükemmel. Birini ortadan kaldırmanın insancıl yolu." Muhtemelen hiçbir şey hissetmedi. Bombaların üzerinde FC baş harfleri vardı. Bu harfler Kaczynski'nin eylemlerini daha büyük bir direnişin parçası gibi göstermek için uydurduğu Freedom Club, yani Özgürlük Kulübü adlı kurgusal grubun kısaltmasıydı. Yetkililer hala Unabomber'ın kim olduğunu bilmiyordu. İlk ciddi ipucu bir yıldan fazla bir süre sonra 1987'de geldi. Tanıklar Salt Lake City'de bir bilgisayar mağazasının dışında patlayan cihazı bırakan bir adamı gördü. Polis, kapşonlu bir sweatshirt ve pilot gözlüğü takan beyaz bir erkeğin kompozit çizimini yayınladı. Bu görüntü zamanla ikonik hale geldi. Ardından 6 yıl süren bir sessizlik yaşandı. Bir süre boyunca saldırı olmadı. Kaczynski bu dönemde fünye tasarımını mükemmelleştirmeye odaklandı.
1990'lara gelindiğinde bombalarının artık boruya ihtiyacı yoktu. Ev yapımı fünye kapaklarıyla tetiklenen daha hafif cihazlar kullanıyordu. Artık bombaları boyutla sınırlı değildi. 22 Haziran 1993'te Down sendromu ve Alzheimer üzerinde çalışmalarıyla tanınan saygın genetikçi Dr. Charles Epstein'e bir bomba gönderdi. Epstein, mutfağında yastıklı zarfı açtığında birkaç parmağı koptu. 10 Aralık 1994'te New Yorklu reklam yöneticisi Thomas Moser, New Jersey'deki evinde bir paket açtı. Tam o sırada eşi ve küçük kızı başka bir odaya oyun oynamaya gitmişti. Paket patladı, Moser anında öldü. Moser bir bilim insanı değildi. Teknolojiyle doğrudan bir bağlantısı da yoktu. Ancak daha önce çalıştığı Burst and Marsteller adlı şirket, Exxon Valdez petrol sızıntısından sonra Exxon'un kamuoyundaki imajını düzeltmesine yardımcı olmuştu. Kaczynski bunu güçlü kurumların kamu algısını nasıl manipüle ettiğinin en açık örneklerinden biri olarak görüyordu. Kaczynski'nin son kurbanı Kaliforniya Ormanlık Alanlar Derneği'nin başkanı Gilbert Murray oldu. Kaczynski'ye göre ormancılık endüstrisi doğal dünyanın yok edilmesinin bir simgesiydi. 24 Nisan 1995'te derneğin Sacramento'daki ofisine Murray'in adına gönderilmiş bir paket ulaştı. Başka bir çalışan şaka yolu olarak belki de bu bir bombadır dedi. Kısa süre sonra patlama gerçekleşti. Patlama o kadar şiddetliydi ki Murray'in kalıntılarının taşınması için 11 cenaze torbasına ihtiyaç duyulduğu bildirildi. Cinayet serisi sürerken Kaczynski New York Times'a yazdığı bir mektupta şöyle böbürlendi: "Görünüşe göre FBI bizi yakalayacak gibi değil. FBI bir şaka." Kendisinin dokunulmaz olduğunu düşünüyordu. Ancak onu sonunda açığa çıkaran şey FBI değil, kendi sözleri oldu. Dönüm noktası Kaczynski'nin New York Times ve Washington Post'a manifestosunu yayınlamalarını talep etmesiyle geldi. Aksi takdirde daha fazla insanın öleceğini söylüyordu. Bir okuyucu metni okuduğunda bu sesin arkasında kimin olduğunu tanıdığı hissinden kurtulamadı. Bu kişi Ted Kaczynski'nin küçük kardeşi David'ti. David Kaczynski sosyal hizmet uzmanıydı ve Columbia Üniversitesi mezunuydu. Bir dönem Ted'in teknoloji karşıtı fikirlerini paylaşıyordu. Hatta bir süre toplumdan kaçmak için Batı Teksas'ta 30 dönümlük bir arazi bile satın almıştı. Ancak Ted'in aksine David zamanla topluma yeniden bağlandı. Evlendi, New York eyaletindeki Schenectady kentine taşındı. Ted için bu affedilmez bir ihanetti. David onu ziyaret edip edemeyeceğini sorduğunda Ted öfkeyle şu cevabı yazdı: "Seni ya da ailemizin herhangi bir üyesini bir daha görmek ya da sizden haber almak istemiyorum." 3 Nisan 1996'da FBI ajanları Kaczynski'yi Montana'daki uzak kulübesinde tutuklamak için sessiz bir plan hazırladı. Doğrudan yaklaşmaları halinde delilleri yok edebileceğinden ya da tüfeklerinden birine uzanabileceğinden korkuyorlardı. Bu yüzden bir hileye başvurdular.
Kaczynski'nin tanıdığı bir orman servisi korucusu iki FBI ajanı ile birlikte arazi anlaşmazlığı yaşayan kişiler gibi davranarak kulübeye yaklaştı. Korucu bağırdı: "Hey Ted, buraya gelip bize yerini gösterebilir misin?" Kaczynski dışarı çıktı ve "Tabii, sadece geri dönüp ceketimi alayım" diye cevap verdi. Ancak geri dönmeye fırsat bulamadı. Ajanlar onu hemen yere yatırıp kelepçeledi. Ted Kaczynski 3 kişinin öldürülmesiyle bağlantılı olarak tutuklandı. Yargılama süreci 5 Ocak 1998'de Sacramento'daki Federal Adliye binasında başlayacaktı. Kaczynski savunmasını bizzat yapmak istiyordu. Mahkeme salonunu teknoloji karşıtı ideolojisini halka anlatabileceği bir platform olarak görüyordu. Ancak mahkeme tarafından atanan avukatları farklı bir yol izlemek istiyordu. Onu akıl hastası gibi göstermek. Paranoyak şizofreni tezini öne sürerek akıl hastalığı savunmasını hazırladılar. Kaczynski öfkeliydi. Yıllar önce günlüğünü şunu yazmıştı: "Medya, cinayetlerimle ilgili motivasyonlarım hakkında spekülasyonlar yapacaktır. Beni hasta biri olarak göstermek zorundalar. Psikolojimi analiz etmeye çalışacaklar." Bir komşusu Time dergisine şöyle dedi: "Onun geldiğini koklayarak bile hissedebilirdiniz." New York Times de şunu yazdı: "Sosyal engelleri giderek daha belirgin hale geliyordu." Ancak eski bir sınıf arkadaşının söyledikleri tamamen farklı bir tablo çiziyordu. Medyanın anlattığı hikayelerin büyük kısmının uydurma olduğunu söyledi. Ted yalnız biri değildi, düşmanca değildi, patlayıcılara takıntılı da değildi. Sadece sınıf arkadaşlarından 2 yaş küçüktü ve duygusal olarak olgunlaşmamıştı. Tutuklandığında dağınık görünüyordu. Ama o sırada bir bombanın yapımının ortasındaydı. FBI'nin kendi fotoğrafları kulübenin düzenli, organize ve eksiksiz olduğunu gösteriyordu. Kaczynski klinik olarak akıl hastası olduğuna dair net bir kanıt göstermiyordu. Duruşmaya yaklaştıkça Kaczynski derin bir depresyona girdi. Bir noktada hücresinde iç çamaşırını kullanarak kendini asmaya çalıştı. Hakim başlangıçta Kaczynski'nin talebi üzerine savunmasını kendisinin yapmasına izin verdi. Ancak Kaczynski fikrini tekrar tekrar değiştirince hakimin sabrı tükendi. Bunun artık çok geç olduğuna karar verdi. Akıl hastalığı savunmasıyla yargılanacağını anlayınca Kaczynski bir anlaşmayı kabul etti. 3 kişinin ölümüne ve çok sayıda kişinin yaralanmasına neden olan 13 federal bomba suçlamasını kabul etti. Karşılığında idam cezası düşürüldü. 4 Mayıs 1998'de Ted Kaczynski şartlı tahliye ihtimali olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra yüksek mahkemeye başvurdu ancak mahkeme davayı incelemeyi reddetti. İleri evre kanser hastası olan Kaczynski 10 Haziran 2023'te hayatını kaybetti. Raporlara göre kendi hayatına son verdi. 81 yaşındaydı. Katiller ile kanuna uyan vatandaşlar o kadar da farklı değildir. Karanlık taraf hepimizin içinde vardır.
Sosyal olarak iyi ve kötü olarak tanımlanan insanlar arasındaki temel fark tür değil derecedir. Yani kötünün karanlık dürtülerini karanlık eylemlere dönüştürebilme yeteneğidir. Aynı entelektüel yoğunluk onu bu kadar karanlık yerlere sürüklediyse doğru kullanıldığında zihni geliştirmek ve dünyada gerçek, olumlu bir etki yaratmak için de kullanılabilir. Ted Kaczynski'nin hayatı deha ve deliliğin ince çizgisine dair bir ders mi yoksa insanlık için bir uyarı mı? Karar sizin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.